Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rüyada görmediği halde gördüm diye yalan söyleyen kimseyle alakalı gelen rivayetler. İbn Ömer radıyallahu anhuma'nın rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: İnne min afral fera en yura ayn en yura aynehu fil menami ma lem teraya. Efendimiz Aleyhisselam yalancıların en yalancısı görmediği halde bir rüyayı görmüş gibi anlatandır. Vasile bin el-Eska'tan gelen rivayette Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu: İnne min a'zamil fira en yedda'iye'r raculu ila gayri abihi ev yuri aynehu ma lem tara ma lem tarahu en yekula ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ma lem yekul. Yalanların en büyükleri kişinin kendi soyunu gizleyip başka bir soydan olduğunu iddia etmesi, yani kendisini babasından başka birine nispet etmesi ve görmediği rüyayı görmüş gibi anlatması ve de Peygamber aleyhissalatü vesselam'danmış gibi söz söylemesi, yani hadis uydurması. İbn Ömer radıyallahu anhuma'nın rivayeti, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Men tehalleme bihulmin lem yarahu kullife en ya'kide beyne şairateyni ve len yef'ale. Ve men istema'a ila hadisi kavmin ve hum lehu karihun ev yefirrune minhu subbe fi uzunihi'l aniku yevmel kıyame. Ve men savvara sureten uzzibe ve kullife en yenfuha fiha ve leyse binafihin. Kim rüya görmediği halde yalan yere gördüm derse kendisinden iki arpa, arpayı düğümlemesi istenir. Ki buna asla, bunu asla yapamaz. Kim bir topluluğu onlar istemediği halde gizlice dinlemek için çabalarsa kıyamet günü o kişinin kulağına kurşun dökülür. Kim de bir resim, yani canlı resim çizerse o kişiye azap olunur ve kendisine ona ruh üflemesi istenir. O da bunu yapamaz. Sözü araştırmaksızın nakletmek, söylentiyi yaymakla alakalı gelen rivayette Allahu Teala ifk hadisesinin, yani zina iftirasının yayılması hakkında şöyle buyurmuştur. İz telakavnehu bi elsinetikum ve tekulune bi afwahikum ma leysa lekum bihi ilmun ve tahsabunehu hayyina ve huve indallahi azim. Hani o iftirayı dilden dile dolaştırıyor, hakkında hiçbir bilginiz olmayan şeyleri ağzınıza alıp söylüyor ve bunu önemsiz bir iş sanıyordunuz. Halbuki bu Allah katında büyük bir günahtır. Nur suresinin on beşinci ayet-i kerimesi. Bunun manası şu: vel ma'na enne'r racule yelqa'r racule feyekulu belagani keza ve yetelakavnehu telakkiyen ey yervi ba'dukum an ba'din. Bir adamın birisi, adam birisi ile karşılaşıp ona bana şöyle bir söylenti ulaştı deyip o söylentiyi yaymalarıdır. İşte o ona, o diğerine ne yapıyor? Bunu naklediyor. Allahu Teala bilgisizce bir habere dalmadan önce o haberin araştırılmasını emretmiş. Hucurat suresinde olduğu gibi Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Ya eyyühellezine amenu in ca'akum fasiqun binebe'in fetebeyyenu en tusibu kavmen bicehaletin fetusbihu ala ma fealtum nadimin. Ey iman edenler, size bir fasık haber getirirse bilmeyerek bir topluluğa zarar verip yaptığınıza pişman olmamak için o haberin doğruluğunu araştırın. Hucurat suresinin altıncı ayet-i kerimesi. Manası, fasık birinden bir haber geldiği zaman o haberin doğruluğunu teyit etmek gerekir. İddia edilen işle ilgisi olmayan insanları cezalandırıp sonra pişman olmamak için haberin doğruluğunu araştırmak gerekir. <clears throat> Nisa suresinde Allahu Teala şöyle buyurur: وَاِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِنَ الْأَمْنِ اَوِ الْخَوْفِ اَذَاعُوا بِهِ. Kendilerine güvenlik, barış veya korku, savaş ile ilgili bir haber geldiğinde onu yayarlar. Manası, bu ayet haberi araştırmaksızın yaymayı, ifşa etmeyi, doğruluğunu teyit etmeden yaymayı onaylamamaktadır. Bu ayetin sebebi nüzulünde Efendimiz Aleyhisselam bir müfreze göndermişti. Peygamber Aleyhisselam herhangi bir duyuruda bulunmadığı halde münafıklar bu müfrezenin gelip galip veya mağlup olduğu yaygarasını çıkarmışlar. Bu iş yapanların tamam, bu işi yapanların tamamı münafık idi. Ayet-i kerimede ve kulu iza ca'ahum emrun minel emni emni huve fawzun fawzu sariyeti bizzaferi vel ganime evil khafi huve haberun nekbeti elleti tusibu es-sariyye. Allahu Teala'nın Nisa suresinin seksen üç ayetindeki şu sözleri فَاِذَا اِذَا جَاءَهُمْ اَمْرٌ مِنَ الْاَمْنِ, kendilerine güvenlik, barış ile ilgili bir haber geldiğinde bu müfrezenin zafer ve ganimeti demekti. Evil havf ise korku, yani savaş ile ilgili bir haber geldiğinde bu da müfrezenin başına gelen felaket Başına felaket geldiği haberiydi. Bunu ne yaptılar? Münafıklar yaydılar. Ebu Hureyre'nin rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Kefa bil mer'i keziben en yuhaddise bi kulli ma semi'a. Her duyduğunu anlatması, aktarması kişiye yalan olarak yeter. Diğer rivayette ise bir kimsenin her duyduğunu anlatması günah olarak ona yeter. Kefa bil mer'i ismen en yuhaddise bi kulli ma semi'a buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizlere Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.